1923tv ekibinden ben Selin Arabacı. Ekranlarımıza hoş geldiniz. Bugünün tarihi 7 Eylül 2025. Aydın'ın kurtuluşunun 103. yıl dönümü. Efeler Belediyesi'nin düzenlediği Fener Alayı yürüyüşü Aydın'ın siyasi isimlerini ve vatandaşlarını burada buluşturdu. Vatandaşların ellerinde bayrakları görüyoruz. Büyük bir coşku var. Kameraman arkadaşımdan size bu atmosferi aktarmasını rica ediyorum.
En azından o günün gururunu yeniden yaşamak, o günün onurunu tekrar yaşamak, o gün şehit olanları, gazi olanları yeniden anmak üzere hep beraber güzel bir etkinlik düzenlemeye çalıştık. Vatandaşların da katılımını görüyorsunuz. Çok güzel, çok keyifli. İnşallah daha güzel günlerde hep beraber olacağız.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Efeler Belediyesi'nin düzenlediği bu etkinlikte de çok yoğun bir katılım görüyoruz.
Evet, aynen.
Duygu ve düşünceleriniz nedir bu konuyla ilgili?
Valla çok duygulandım. Herkese merhaba demek istiyorum ama mümkünatı olduğu takdirde herkese yine de merhaba diyeceğim. Tamam.
Birazdan başlayacak yürüyüşle birlikte sokaklar adeta kırmızı beyaza bürünecek. 7'den 70'e vatandaşların tüm katılımlarıyla birlikte Anıl Yetişkin'in söylemleriyle de vatandaşlar coşkulu bir şekilde bu alanı doldurdular.
Abi hangi kanal diye sormayın. Ses var mı?
Evet sevgili izleyiciler, yürüyüş başladı. Biz de 1923tv olarak bu tarihi gecenin nabzını tutmaya, siz değerli izleyicilerimize aktarmaya devam edeceğiz. 7'den 70 herkesin katılımıyla bu gece kurtuluş coşkusunun en güçlü yaşanacağı gecelerden biri. Coşku dakikalar ilerledikçe artıyor. Bulvarda tam bir bayram havası hissediliyor. Yürüyüş boyunca bulvar adeta kırmızı beyaz renge boyandı. Şu an bulvarda tek bir ses yükseliyor, o da bağımsızlık. Yoğun vatandaş katılımının yanı sıra Efeler Belediye Başkanı Anıl Yetişkin'e de ayrı bir sevgi ve coşku var.
Mustafa Kemal'in askerleri.
Aydın protokolü önde, vatandaşlar arkada sloganlar eşliğinde yola devam ediyorlar.
Bağımsızlık diyor, Efelerin ruhunda var. O ruhu hep beraber yüreklerinde hisseden hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. İyi ki varsınız. Efeler hepimizin, Efeler hepimizin, Efeler hepimizin.
1923tv ekranlarından Fener Alayı yürüyüşünü an be an aktarmaya özen gösterdik. Bağımsızlık mesajlarınızla yorumlarda buluşalım. Söz yeniden sizlerde.